Herkese esenlikler diliyorum değerli arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bundan önceki bir yayınımızda, bir Dorcast yayınımızda Kur'an'da Muhammed'e haram ve helal kılma yetkisinin verildiğinden bahsetmiştik. Bunun yanında yine yedi sekiz tane farklı ayette Muhammed'in nasıl yetkilendirildiğine değinmiştik. O iyi şeyleri onaylar, kötü şeyleri yasaklar tarzı ayetler vardı. Allah ve Resulü bir işte hüküm verdiği zaman inanmış olan Müslümanlara artık o işte farklı bir şey yapma şansı kalmaz şeklinde ayetler vardı. Muhammed'e ve Allah'a itaat edin ayetleri vardı. Bu tarz çok ayet vardı ve bunların yanında o peygamber iyi şeyleri helal, kötü şeyleri haram kılar ayeti vardı. Biliyorsunuz bu konulara değindik. Bugün ise Muhammed'e Kur'an haricinde vahiy gönderilip gönderilmediği ile alakalı yine bizzat Kur'an üzerinden analiz yapacağız değerli arkadaşlar. Bu konuda önemli çünkü biliyorsunuz reformistler Muhammed'in sözlerini, hadisleri inkar ediyorlar, reddediyorlar, uydurma diyorlar. Oysa bu sözleri hem Kur'an koruma altına alıyor, Muhammed'i yetkilendirdiği için, ona haram ve helal kılma yetkisi tanıdığı için doğal olarak ne oluyor? Muhammed bu haram ve helal kılma yetkisini hadisleri üzerinden yapacağı için ve yine Kur'an'dan biz Muhammed'e Kur'an harici vahiy verildiğini gördüğümüz için haliyle bu hadislerin de korunmak zorunda olduğunu biliyoruz. Zaten hadisler de ayetler de aynı kanal üzerinden, aynı kişiler üzerinden rivayet yoluyla geldiği için bunlardan birisini reddetmenin diğerini de reddetmeyi gerektirdiğini daha önce de belirtmiştik. Ben sunumu ekrana vereyim. Yavaş yavaş konumuza geçelim. Yine kısa bir sunum olacak değerli arkadaşlar. Kısa ama net bir sunum olacak. İlk önce Necm suresinin üçüncü ve dördüncü ayetlerini okuyarak başlayalım. O, nefsinin arzusu ile konuşmaz. O kendisine vahyedilen vahiyden başka bir şey değildir. Şimdi bu ayette Muhammed'in kendi nefsinin arzusuyla konuşmayacağından bahsediliyor.
Biz burada şunu anlıyoruz. Sadece Kur'an ayetleri değil, dini hükümlerde Muhammed'in kendi nefsinden konuşmayacağını, onun söyleyeceği her şeyin vahiy olacağını görüyoruz. Bu ayetin devamında Kur'an iliştiriliyor mealin, mealciler tarafından ayetin içine. Fakat ayette Kur'an ifadesi geçmiyor. Geçse de bunun bir önemi yok. Diğer örneklerden zaten neden Kur'an dışında Muhammed'e vahiy gönderildiğini öne sürdüğümüzü anlayacaksınız. Ama burada yine meal oyunları var. Her ayete Kur'an eklenmiş. Ben özellikle dikkat ettim. Mesela dördüncü ayette Kur'an ifadesi geçmiyor. Fakat meallerde Kur'an da ekleniyor. Devamındaki ayetlerde Cebrail ile Muhammed'in nasıl görüştüğünden bahsediliyor. Cebrail'in gökten indiğine, ona gözüktüğüne değiniliyor. Bunlar da önemli değil. Nitekim Muhammed'e Cebrail Kur'an haricinde de vahiy getirirken gözükebilir. Çünkü buradaki o nefsinin arzusundan konuşmaz ifadesi önemli. O sadece Kur'an ona bildirilirken, bizim vahiylerimiz, ayetlerimiz kendisine bildirilirken kendi arzusundan konuşmaz denilmiyor. Genel olarak o nefsinin arzusuyla konuşmaz deniliyor. Buradan ona Kur'an haricinde de vahiy gönderilebileceğini anlıyoruz. Şimdi bunu temellendirelim. Size dört tane örnek sunacağım arkadaşlar. Dördü de Kur'an'dan. İlk örneğimiz Enfal suresinin yedinci ayeti. Okuyalım. Hani Allah size iki taifeden, kervan veya Kureyş ordusundan birinin sizin olacağını vaat etmişti. Siz de kuvvetsiz olanın sizin olmasını istiyordunuz. Oysa suçluların hoşuna gitmese de hakkı ortaya çıkarmak ve batılı yıkmak için Allah hakkı ortaya koymak ve kafirlerin kökünü kesmek istiyordu. Şimdi burada dikkat ettiyseniz ayetin başında hani Allah size iki taifeden birinin sizin olacağını vaat etmişti deniliyor. Oysa Kur'an'da böyle bir vaat yok. Alt tarafı okuyalım. Kureyş ordusu Bedir Savaşı'nda yeniliyor. Allah daha önce bunu bildirdiğini söylüyor. Halbuki daha önce böyle bir şey söylediği Kur'an'da yok. Hani burada diyor ya Allah, hani ben size bu iki taifeden birinin sizin olacağını vaat etmiştim diyor. Şimdi bu vaat Kur'an'da olmadığına göre bu nasıl vaat edilmiş olabilir? E yine vahiy yoluyla Muhammed'e vaat edilmiş olabilir, öyle değil mi? Fakat bu vahiy Kur'an'da yok. Buradan da şunu anlıyoruz. Allah Muhammed'e sadece Kur'an ayeti olarak vahiy indirmiyor. Bunun harici vahiyler de indiriliyor. Çok net yani bu. Ben size daha önceden bildirmiştim bunu diyor. E bu Kur'an'da yok. Dolayısıyla Muhammed'e vahiy gönderilmiş fakat bu ayet olarak gönderilmemiş. Devam edelim.
İkinci örneğimiz, hani siz Rabbinizden yardım istemiştiniz de o da ben peş peşe gelen bin melek ile size yardım edeceğim diyerek bu duanızı kabul etmişti. Burada da Allah'ın yine daha önceden ben size peş peşe bin melek ile yardım edeceğim diyerek duanızı kabul etmiştik deniliyor. Oysa Kur'an'da da yine bu önceden yapılan bu ifade geçmiyor. Dolayısıyla bu ifade daha önceden Muhammed'e nasıl, nasıl bildirildi? E yine vahiy olarak bildirildi. Çünkü Allah tarafından bildirilmiş fakat e, Kur'an'a girmemiş. Yani burada bunu Muhammed'in sözü olarak telakki edemezsiniz. Çünkü Allah ben size bildirdim diyor. Tabii ki burada genel ifade kullanıyor da e, Muhammed'e bildiriyor. Muhammed de insanlara bildiriyor. Fakat bu Kur'an'a yansımıyor. Alt tarafı okuyalım. Allah burada ben daha önce size beş bin yazmışım, yanlış yazmışım. Bin melekle yardım edeceğimi söylemiştim diyor. Fakat bu daha önce söylendiği belirtilen vahiy de Kur'an'da geçmiyor. Bu sebeple Kur'an'dan ayrı olarak Muhammed'e bildirilen bir başka vahiy örneğini görmüş oluyoruz. Çok açık değerli arkadaşlar. Üçüncü örneğimiz Tahrim suresinin üçüncü ayeti. Okuyalım. Peygamber hanımlarından birine, Hafsa bu, gizlice bir söz söylemişti. O bunu Ayşe'ye haber verince Allah da Resulüne durumu bildirdi. O da bir kısmını açıkladı, bir kısmını da söylemedi. Hanımı Hafsa, bunu sana kim haber verdi dediğinde o da bana her şeyi bilen ve her şeyden haberdar olan Allah haber verdi dedi. E buradan da şunu anlıyoruz. Yine Allah Muhammed'e vahiy bildirmiş, göndermiş. Bazı konular hakkında bilgilendirme yapmış fakat bu da Kur'an'da yok. Bu ayette de böyle bir durum olduğu için Allah Muhammed'e bilgi verdiği için fakat bu Kur'an'a yansımadığı için yine biz neyi anlıyoruz? Kur'an haricinde Muhammed'e vahiy gönderildiğini anlıyoruz değerli arkadaşlar. Bakın üç örnek oldu. Bunlar çok açık örnekler. Üçünde de Allah birisinde doğrudan ben size önceden şunu şunu haber verdim ve yine şunu şunu haber verdim diye örnekler veriyor. Bu ayette de Muhammed daha önceden herhangi bir konuyla alakalı Allah'tan bilgi aldığını bildiriyor eşine. Fakat bu Allah'tan almış olduğu bilgi Kur'an'da yok. Devam edelim. Ve dördüncü olarak son örneğimiz arkadaşlar. Bu da Fetih Suresinin on beşinci ayeti.
Siz Hayber'den gelen ganimetleri almak için giderken Hudeybiye seferinden geri bırakılanlar biz de sizin arkanızdan gelelim diyecekler. Onlar Allah'ın Hudeybiye seferine katılmayan bedevilermiş bunlar. Onlar Allah'ın emrini değiştirmelerini isterler. De ki bizim arkamıza asla gelemezsiniz. Allah daha önce böyle buyurdu. Bunun üzerine de hayır siz bizi çekemiyorsunuz diyeceklerdir. Halbuki onlar pek az söz anlayan kimselerdir. Burada Bedevilerin Hayber Savaşı'na katılmalarının yasaklandığı, bu savaşa sadece Hudeybiye'de bulunanların katılacağı, bunun da Muhammed'e daha önce bildirildiği belirtiliyor. Kur'an'da bunu bildiren bir ayet yok. Yani Muhammed'e daha önceden böyle böyle bir olayın yaşanacağı belirtilmiş, savaşa kimin katılıp katılmayacağı. Fakat bu da Kur'an'da geçmiyor. Bu da tekrardan gösteriyor ki Muhammed'e Kur'an harici vahiy de geliyordu. Bu vahiyler Kur'an'da olmadığına göre doğal olarak hadislerde olması gerekiyor. Hadislerle bildirilmesi. Yani Muhammed'e vahiy geliyor. Muhammed onu insanlara bildiriyor. E bu Kur'an'a aksetmediği için hadis olarak kalıyor ama vahiy oluyor. Allah şayet değiştirilebilecek olsaydı veya komple yok edilebilecek olsaydı bu vahiyleri neden Kur'an ayeti olarak göndermek dururken Kur'an dışı vahiyler olarak göndermeyi tercih etsin? Her şeyi bilen Allah'tan böyle bir hareket beklemek saflık olur. Dolayısıyla Kur'an ile aynı kanallar ve kaynaklar üzerinden gelmiş olan sağlam ve sahih hadisler tıpkı Kur'an ayetleri gibi hiç kimse tarafından değiştirilemez veya yok edilemez. Çünkü bunlar da Allah tarafından gelen vahiylerdir. Ekstra yine en başta söylediğim gibi Kur'an zaten Muhammed'e helal ve haram kılma yetkisi veriyor. Bu Kur'an harici vahiylerden daha üstün, yüksek bir şey. Doğrudan Allah kendisini Muhammed'le eşit statüde gösteriyor, tutuyor ve ona da haram ve helal kılma yetkisi tanıyor değerli arkadaşlar. Evet, sunumumuz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şunu kapatalım. Görmüş olduğunuz üzere değerli arkadaşlar, Muhammed'e sadece Kur'an ayetleri olarak değil, Kur'an haricinde de vahiyler gönderiliyordu. Bu konuyla alakalı Kur'an'dan tam dört tane örnek gösterdik. Bu dört örnekte de Allah hani ben size şöyle şöyle demiştim, hani ben size böyle böyle demiştim diyor. Bunlar Kur'an'da geçmiyor. Ve yine Muhammed'e daha önce bazı konularla ilgili bilgi verdiğini görüyoruz. Bunlar da Kur'an'da geçmiyor. Dolayısıyla bunlar Muhammed'e Kur'an harici gönderilmiş olan vahiylerdir. Lütfen bu yayını da paylaşın ki insanlar istifade etsinler. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Esenlikler.